Sağ ol.
Boş yer yok mu?
Ben kalkıyorum, buraya geçebilirsiniz.
Evet. Tek kişi mi?
Hayır, iki arkadaşım gelecek.
Ne şanslısınız. Ben tek başıma yemek yedim. Buyurun.
Ben severim tek başına yemek yemeyi.
Bence siz hiç tek başınıza kalmamışsınız. Boş kalacağınızı zannetmiyorum ya. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ne zaman? Ne zaman? Burada ilan var.
Evet arkadaşlar, sizler de tanışın istedim. Arkadaşlar Cem Bey. Cem Bey, arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Dergimizin editörü Fatoş Hanım.
Editör mü? Bu kadar önemli bir pozisyon için ne kadar da gençsiniz. Çok memnun oldum.
Ben de. Geçti, geçti.
Aslı baksana odanın kapanı dallama bu işte. Ya sinirlensene, bir şey yapsana şuna. Laf soksana. Yaprak şunun elektriğini al. Bak tutuldu kaldı ya sinirden.
Alacak bir şey yok ki, gayet pozitif bir elektrik yayıyor.
Merhaba. Sanıyorum sizinle daha önce tanışmıştık değil mi?
Evet, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.